C S S ile tablolara da özellikler verebiliyoruz. Bunun için öncelikle bir tablo oluşturalım. Ve buna üç tane satır ekleyeyim. Header'larını belirleyelim. Sütun, iki tane de sütun ekleyelim. İkişer tane. Header bir, header iki, birinci satır, birinci sütun, birinci satır, ikinci sütun, ikinci satır, birinci sütun, ikinci satır, ikinci sütun. Şimdi yeniledim. Tablo geldi ama border yazmadığım için border'ı gözükmüyor. Border'ı burada yazmayacağız. Table dedim burada. Ve süslü parantezi açıp kapadım. Border'ı burada belirliyorum. Bir piksel olsun. Solid. Rengi de green. Yeniledim. Gördüğünüz gibi dışında bir piksel yeşil bir border oluşturdu. Buraya table'a T D'yi de eklersem onlara da bir border yapacaktır. Buraya T H de eklersem header'ları da gördüğünüz gibi bir border ekledi. İlk özelliklerimiz bunlar. Mesela ben header'ın T H açıp süslü parantezi açtıktan sonra background color'ını değiştireyim. Mesela şu renk olsun. Yeniledim. Gördüğünüz gibi header'ın arka planı değişti. Mesela ben bunların arka planını da daha farklı yapayım. Onun için de T H'nin arka planını değiştirmem gerekecek. Background color, şuradan bir renk daha belirleyelim. Sarı olsun. Header yapmışım tekrar. Bunu D olarak değiştirdim. Gördüğünüz gibi başlıklar yeşil. Aşağıdakiler de sarı oldu. Bu şekilde kişisel tablolarınızı oluşturabilirsiniz. İstediğiniz renkte, istediğiniz farklı tablolar oluşturabilirsiniz. Mesela Border spacing, bunu on piksel dersem mesela borderların arasında onar piksellik bir boşluk bırakıyor gördüğünüz gibi. beş piksel dersek de beş piksellik bir boşluk bırakıyor. Bu şekilde tablolara istediğimiz özellikleri verebiliyoruz.